Cimom bon Galatasaray Avrupanın fatihi Sarı kırmızı aslan Bes etmedi bak aslan Cimom bon Galatasaray Avrupanın fatihi Sarı kırmızı aslan Bes etmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa kupasını belki rüyada görür Bu armasını sizi yendik Tüm cihanda ultra aslan Arkamızda şampiyonluk bizim işimiz Bak şimdi sağda en büyük aslan Cimom bon Galatasaray Tosaray ay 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 Cim Bom Galata Sarı kırmızı yanar meşale Valla maşallah nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale Valla maşallah saray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Çimom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan